bin dokuz yüz doksan yedi yılında sürücü kurslarına yeni bir soluk getirmek amacıyla kurulan Özdamla Sürücü Kursları, gösterdiği mutlak kalite anlayışıyla yıllar içinde farkındalığını artırmış ve tamamen kurumsal bir marka halini almıştır. Uzman eğitimci kadrosunu teknolojiyle birleştirerek, gerçek anlamda güvenli sürücüler yetiştirerek İstanbul genelinde hızla yayılmıştır. Değişen eğitim anlayışı ve sınav sistemine uygun eğitim modelini takip ederek adaylara başarılı olmaları yönünde en doğru yöntemleri sunan Özdamla Sürücü Kursları, her yıl yenilenen araç filosuyla hizmet verirken iki bin on yedi yılında kırk beş şubelik hizmetini gelecek yıllarda Türkiye geneline yayarak daha fazla kişiye ulaşma hedefine doğru yol almaktadır. Sürücü kursu ağını bayilik modeliyle genişleterek adaylarına her bölgede hizmetlerinden faydalanma şansı sunmaktadır. Online eğitim dokümanlarıyla kurs dışında tekrar ve deneme yapma olanakları da sunan Özdamla Sürücü Kursları, sürücü adaylarına eğitim alanında ne gibi bir ayrıcalık sunduğunu da gözler önüne sermektedir. Eğitim araçları ve tamamen teknolojik bir sunum anlayışıyla dersleri veren tecrübeli uzman kadrosu adaylara yalnızca bir sınav hazırlığı değil, aynı zamanda tamamen başarılı, güvenli bir sürücü olma hizmeti vermektedir. Tüm paydaşlarıyla birlikte çevresinin en çok tercih edilen sürücü kursu olma özelliği taşıyan Özdamla Sürücü Kursları, kalite standartları ve kadrosuyla mutlak memnuniyet garantisi veriyor. Kayıt olduktan sonra şubelerimiz tarafından eksik evraklarınız için takip işlemleri başlayacaktır. Sürecin devamında teorik ders programı başlayacaktır. Teorik derslerden sonra elektronik sınav için harç ücretinizi şubelerimiz veya Ziraat Vakıf veya Halk Bankası'nın A T M'sinden veya internet bankacılığından yapabilirsiniz. Elektronik sınav randevunuz oluştuktan sonra kurumlarımızdan giriş belgesi alıp sınava girmeniz gerekmektedir. Böylelikle birinci aşamayı geçmiş olup direksiyon ders aşamasına geçmiş bulunmaktasınız. Araç öncesi iki derslik simülatör eğitimi için şubemiz sizinle iletişime geçip randevunuzu oluşturacaktır. Daha sonrasında on dört derslik akan trafikte eğitim randevularınız oluşturulduktan sonra uzman eğitmenlerimiz ile direksiyon süreciniz başlayacaktır. Direksiyon sınav harcınızı şubemize yatırdıktan sonra direksiyon sınav saatinden yarım saat önce sınav başlangıç alanında kimlik ve giriş belgenizle birlikte hazır olmanız gerekmektedir. Direksiyon sınavından geçtiğiniz takdirde dosyanız en kısa zamanda hazırlanıp tarafınıza bilgi verilecektir. Özdamla Sürücü Kursları, birlikte güvenle.